Gazete Davul'dan herkese merhabalar. Bugün Gazete Davul yazarlarından Mustafa Paçal'la birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki seçimleri ve Doğu Akdeniz meselesiyle ilgili gündemleri konuşacağız. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Mustafa Bey, hemen çok taze bir haber olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki seçimlerle başlayalım. Daha dün yapıldı. Adaylardan hiçbirisi %50'yi geçemediği için seçimler ikinci tura kaldı. Önümüzdeki pazar tekrar bir seçim olacak. Fakat bu seçim değerlendirmesini yapmadan önce, seçimlerden önce aslında Kuzey Kıbrıs'ta atmosfer nasıldı? Seçimle ilgili, Türkiye'nin seçimle ilgili etkisi ne yönde oldu? Ve önümüzdeki hafta yapılacak seçimlere nasıl bir değerlendirme yaparsınız? Nasıl bir sonuç çıkar?
Birkaç açıdan bakmak lazım. Bir tanesi Doğu Akdeniz sorunu ve Türkiye KKTC'nin bölgedeki siyasete olan etkileri, öyle bakmak lazım. Bir de seçim öncesine bakmak lazım. Çünkü seçim öncesinde Türkiye açıkça seçimlere müdahale eder durumda oldu. Seçimlere birkaç gün kala Başbakan Ersin Tatar Ankara'ya çağrıldı. Orada işte bu Kıbrıs'a su veren boruların işte tamiri mi, yeniden açılması mı gibi bir törensel bir şey yapıldı. Sonradan öğrendik ki paslanmış bir borunun değiştirilmesi işiymiş meğerse. Ve bir de biliyorsunuz Birleşmiş Milletler kararlarında da var. Maraş bölgesinin açılmasıyla ilgili müjde ve Ersin Tatar'ın cebine Ankara seçimlerde işe yarayacak birkaç tane malzeme koyarak seçimlere gönderdi. Tabii bir de adanın içinde seçim öncesi olanlar var, söylenenler var. Cumhurbaşkanlığı danışmanları adada, işte Büyükelçi ile birlikte bölgede her türlü baskıyı, iş dünyası olsun, seçimlerde Ersin Tatar'ın desteklenmesi anlamında yapıldığı söyleniyor. Bunların somut şeyleri de var tabii. Oradaki basında yer alan, aynı zamanda onları da takip ettim. Bu şartlarda Kuzey Kıbrıs'ta seçimler yapıldı. 11 aday vardı ve dediğiniz gibi hiçbir aday %51 alamadı ve seçimler anayasa gereği ikinci tura kaldı.
Hı hı.
Pazar günü yapılacak. İkinci turda Mustafa Akıncı ile Ersin Tatar yarışacaklar.
Hı hı.
Tabii burada kritik bir aday var. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Tufan Erhürman da seçimlere Cumhurbaşkanı adayı olarak katıldı. O da %21 civarlarında bir oy aldı. Muhtemelen pazar günü sonuçlarda Cumhuriyetçi Türk Partisi'ne oy veren seçmenlerin büyük bir çoğunluğu Sayın Akıncı'yı destekleyecek gibi gözüküyor. Ve %50'ler civarında bir oyla seçilmesi bekleniyor Mustafa Akıncı'nın. Mustafa Akıncı Ankara tarafından istenen bir aday değil.
Hı hı.
Çünkü adada federal bir çözümü savunuyor. Ankara ile ilişkilerini iki bağımsız devletin ilişkileri olarak görüyor. Ankara'da tersini görüyor. Yani orayı bir eyalet gibi görüyor kendisine. Tabii bu aynı zamanda da Akıncı ile Ankara ilişkilerinin olumsuz etkiliyor. Bir başka faktör tabii güneyde, Güney Kıbrıs'taki yönetim ve onlarla ilişkiler bakımından bu seçimin önemi. Mustafa Akıncı'nın hani güneyle ilişkilerinde, adanın bütünle de ilişkilerinde daha yapıcı, daha toparlayıcı, sonuç alıcı bir lider görüntüsü çizdi. Ve her zaman çözüm, her zaman müzakere tarafında duran bir lider görünümü verdi. Onun için bu seçimlerin bir başka şeyi de, sonucu da Kıbrıs sorununun çözümünde Mustafa Akıncı'nın seçilmesi sorunun çözümüne katkı bakımından ve sorunun çözümünde hedefe ulaşma bakımından daha önemli bir aday durumuna kendisini getirdi. İlk etapta bunları söyleyebiliriz.
Peki Kuzey Kıbrıs'tan bahsetmeye başlamışken tabii ki bugünlerde çok popüler olan başka bir konuya da değinmeden geçemeyeceğim. Bu da Doğu Akdeniz meselesi. Bu mesele dünyada da çok popüler bir mesele, çok konuşulan ve tartışılan bir mesele. İlk önce genel bir çerçeve çizecek olursak küresel anlamda bu Doğu Akdeniz meselesi nedir?
Şimdi bu enerji ihtiyacı, enerji politikaları bakımından Orta Doğu, son olarak Doğu Akdeniz'deki bu hidrokarbon rezervlerine bakıldığı zaman hem bölge devletleri hem bölgedeki diğer sorunlar, Suriye, Irak ve İsrail, Filistin sorunları gibi, hatta Türkiye, Mısır, Türkiye-İsrail ilişkilerindeki sorunları hepsini birlikte bir ele bakmak lazım. Yani hem bölgenin içerisindeki aktörlerin arasındaki ilişkilerden kaynaklanan sorunlar var, hem de uluslararası enerji piyasalarına bakarak buna değerlendirmek lazım. Şimdi 2009 herhalde biliyorum ya da 2010 bilmiyorum ama 2009 olduğunu biliyorum. O bölgede Doğu Akdeniz'de aşağı yukarı 1000 milyar metreküp bir hidrokarbon rezervi bulundu iki bölgede.
Ve tabii bu tespitler yapıldıktan sonra bölgedeki bütün ülkeler buna karşı nasıl bir politika izleyelim arayışı içine girdiler ve sonunda Güney Kıbrıs yönetimi Lübnan, İsrail ve Mısır'la Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması imzaladılar ve orada bölgeyi 13 parsele böldüler. Tabii bunu yaparken bu ülkeler 1982'de kabul edilmiş Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Anlaşması'na göre hareket ettiler. Biliyorsunuz bu anlaşmayı Türkiye tanımıyor. Çünkü bu anlaşma 12 millik bir kıta sahanlığı yaratıyor ki Türkiye için bu Ege Adaları çerçevesinde bakıldığı zaman yani kabul edilebilecek bir yanı olmadığından bu anlaşmayı Türkiye kabul etmedi, etmiyor. Kendine göre haklı payları da var tabii. Ve bölgede <clears throat> Güney Kıbrıs Rum yönetimi Amerikan ExxonMobil'e bir araştırma yaptırdı işte, yani kazı çalışmaları anlamında söylüyorum. Buna tabii Türkiye tepki gösterdi. Bölgeye <clears throat> bir araştırma gemisi gönderdi. Savaş gemileriyle beraber derken tansiyon birden yükseldi. Şimdi daha sonra topa şeyin girdiğini görüyoruz. Fransa'nın girdiğini görüyoruz.
Hı hı.
Fransa Doğu Akdeniz sorununda Yunanistan ve Kıbrıs Rum yönetiminin tezlerini destekliyor. Ve şunu da biliyor Fransa. Türkiye'nin İsrail'le Mısır'la sorunları olduğunu biliyor. Suriye ile biliyor. Bizim Şam'da büyükelçimiz yok. Tel Aviv'de yok. Kahire'de yok. Buradaki bütün elçilikler kapalı. Bu bölgedeki Türkiye'ye karşı, Türkiye'nin bu ülkelere karşı dış politikadaki gerginliğini Fransa fırsata çevirmek istedi. Zaten bunlar aralarında sorun varken oradaki koordinasyona dahil oldu. O bakımdan Doğu Akdeniz'de şimdi son Avrupa Birliği zirvesinde biliyorsunuz bir Doğu Akdeniz Konferansı'nın toplanması kararı alındı. Bununla ilgili hazırlıklar yapılıyor. Yani buradaki sorunların diplomatik yolla, yani böyle karşılıklı tek taraflı gerginlik yaratma politikalarıyla değil, diplomatik yollarla çözümüne katkı sağlaması için bu konferans düzenlendi. İkincisi yine Yunanistan'la adalar meselesi. Çünkü Yunanistan Türkiye arasındaki münhasır bölgenin gerek Girit gerek Rodos adalarının kıta sahanlığını ihlal ettiğini ilan etti. İhlal edildiğini söylüyor ve ister istemez de bu konunun yarattığı bir gerginlik var. Türkiye ister istemez yine adalarda silahlanma, yani Yunan adalarının silahlanması ile ilgili uluslararası anlaşmaya aykırı davrandığını iddia ediyor. Orada da şimdi işte yine NATO'nun da en son desteğiyle Yunanistan'la Türkiye görüşmeleri keşif anlamında başladı. O da bir anlamda yani sorun şu an soğutulmaya çalışılıyor ve diplomatik bir zeminde gerek Doğu Akdeniz meselesi gerekse adalar meselesi sürdürülmesi isteniyor. Hatta Ankara Mısır'la istihbarat örgütleri seviyesinde görüşmelerimiz sürüyor diye bir açıklama yaptı. O da tabii yine diplomasiye katkı sağlayacak bir gelişme olarak not edilmeli.
Peki tüm bu agresif ilişkiler içerisinde Türkiye'nin Doğu Akdeniz'e ilişkin veya izleyeceği yollar, hamleler sizce önümüzdeki günlerde nasıl olur? Bütün bu gerginliği Türkiye nasıl göğüsleyecek?
Şimdi Türkiye'nin Akdeniz'e kıyısı olan en büyük ülkelerden bir tanesi. 1700 küsür kilometre sınırı var Akdeniz'e. İster istemez Türkiye bu büyüklüğe sahip olduğu için hakkaniyetli bir paylaşımdan bahsediyor. Aynı zamanda bunu Kıbrıs Türkleri için de söylüyor. Çünkü Kuzey Kıbrıs, Kuzey Güney Rum yönetiminin 13 parsel sınırlarıyla Kuzey Kıbrıs'ın sınırları ve Türkiye sınırları kesişiyor çok noktada. Onun için bence bu Doğu Akdeniz Konferansı'nda daha çok bu deniz hukuku çerçevesinde bir haritalandırma, yeniden bir haritalandırma herhalde gündeme gelecek. Zannediyorum bu haritalandırmada Türkiye kendine yer açmak istiyor. Yani kendi sınırlarına göre hakkaniyetli bir alan sağlamak istiyor. Ve bunu da konuşarak yapmak istiyor. Zaten son gerek Fatih araştırma gemisi, gerek Oruç Reis gemisinin geri çağrılması hem bir yandan diplomasiye bir zemin hazırlamak hem de ne derler, olası bir konferansa daha eli güçlü gitmek istedi. Aynı zamanda da bu Avrupa Birliği'nin de gündeminde. Geçen programda da konuştuk. Avrupa Birliği Türkiye'ye şunu söyledi. Tek taraflı kararlarla, tek taraflı hareketlerle gerilim yaratma. Konuşalım, biz de diplomasiden yanayız. Konuşabiliriz dedi. Türkiye'de bu şeyi gördü, ne derler? Bu pası aldı yani. Zannediyorum bundan sonraki süreç böyle karşılıklı gemilerle, karşılıklı şeylerle, ne derler, tahriklerle değil, herhalde geniş bir çalışma, geniş bir toplantı ortamında çözülecek diye düşünüyorum.
Herhalde önümüzdeki günlerde daha müzakerelerin ön planda olduğu bir takım gelişmeler olacak herhalde.
Bekleniyor, evet.
Sevgili Mustafa Paçal, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bu bölümün de sonuna geldik. Önümüzdeki bölüm tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.